Pasifik Lojistik yatırımcılarının dikkatine. Şirketin 2025 yılı Haziran dönemi bilançosu önemli sinyaller veriyor. Öncelikle nakit varlıklar geçen yıla göre %86 oranında eriyerek sadece 17 milyon liraya düştü. Kasada para yok denecek kadar az. Buna karşılık stoklar %851 oranında artış gösterdi. Yani operasyonlar büyüyor fakat ciddi bir stok birikimi söz konusu. Dönen varlıklar %81, varlıklar ise %34 artarken kısa vadeli borçlar %84 yükselmiş durumda. Yani borç yükü hızla büyüyor. Öz kaynaklarda ise %47 oranında artış var. Sermaye yapısı güçlenmiş görünse de borçluluk tarafında baskı devam ediyor. Karlılık tarafına bakalım. Brüt kar marjı %22,8 ile aynı seviyede kalsa da, faaliyet kar marjı %19'dan %15'e, net kar marjı ise %27'den sadece %6'ya geriledi. Yani kar neredeyse buharlaşmış durumda. Çarpanlara geldiğimizde tablo daha da çarpıcı. Hissenin fiyat kazanç oranı tam 472. Piyasa değeri defter değeri oranı ise 33 seviyesinde. Yani hisse defter değerinin 33 katından işlem görüyor. Bu da piyasanın Pasifik Lojistik hissesini aşırı primli fiyatladığını gösteriyor. Sonuç olarak Pasifik Lojistik bilanço bazında büyüyor ama karlılığı ciddi şekilde düşmüş. Hisse fiyatı ise mevcut finansal sonuçlara göre oldukça pahalı görünüyor. Unutmayın, bu video yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla analiz için abone olmayı unutmayın.